Ayşe Ayşe. Bakayım Ayşe Ayşe nasıl yazmışım, kime hitap ediyorum. Benim bu şiir kitap gibi beş şiir kitabım daha hazır kıtada hazırlanmış, baskı bekliyor. Sponsor arıyorum. Ve bu videomun altında abone ola tıklayın. Otomatikle kanalıma abone oluyorsun. YouTube'a her video yükleyip e, YouTube'a düşer düşmez sayfanıza da düşüyor yüklediğimde. Bakayım Ayşe Ayşe neye hitap ediyor. Ayşe diye hep aradım. Yarı herkesten ben sordum. Şaşırdım, yol bulamadım. Ezildim, büzüldüm Ayşe. Ben yarı görmeye geldim. Ayşe'yi sormaya geldim. Ben ezilirken büzüldüm. Acı dert çile yükleyim, yük, yükümdür. Acı dert çile yükümdür. Aşkın ile yanıyorum. Yandım köze dönüyorum. Şaşkın şaşkın dolaşırım. Ezme beni, sevdim seni. Ayşe Ayşe, canım Ayşe. Şaşırdım yolumu Ayşe. Karşılık vermedin zalim. Aşkın ile yandım Ayşe. Ayşe Ayşe, canım Ayşe. Yara bende, derman sende. Şair Cemal her şey yazar. Ezildim der Cemal Gökçe. Üçüncü ayın otuzu iki bin on sekizde yazmışım.